Ciddi anlamda hile kullanmaktan zevk alıyorum. Hile satıcısı dolandırılmaz, daha çok dolandırır.
Dolandırıldı mı?
Şu an yaklaşık civarında.
Olması ya. Oha! Hiç vicdan azabı çekmiyor musun?
Hayır, çekmiyorum.
Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir şeyle karşınızdayım. Bir hile satıcısını sorguya çekeceğiz. Bakın bir gün bana bir mail geldi. Bir hileli röportaj yapmak ister misiniz diye. Tam bundan bir ay önce gelmiş. Ve ben de maili görüp hala burada mısın yazdım. Çünkü önceki hafta biliyorsunuz karşıma hileler gelmişti ve ben delirdim. Bakalım bu iş ne yani, ne işsiniz siz? Ve yazmış ki önceki zamanlar hile kullanıyorum ve satıyorum. Kendisi bir hile kullanıcısı ve satıcısı. Ve dedim ki hala burada mısın? Evet. Hadi videoyu çekelim. Soramazsın birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu arada videoda kesinlikle küfür, ana bacı küfür etmeyeceğim. Yani video çekiyoruz burada, bana yakışmaz yani. Haberiniz olsun. Videoda sorularımı soracağım. Hileci kişi de cevaplayacak. Bu arada hileci arkadaş da bir ses versin. Burada mı?
Merhaba arkadaşlar.
İlk olarak şunu sorayım. Neden hile açıyorsun? Yani bu tamamen keyif mi, yoksa merak mı, yoksa başka bir ihtiyaç mı? Amaç nedir yani? Amacın ne? Hile açmandaki amacın ne?
Şimdi burada iki tane amaç var, benim kendi düşüncem.
Hı hı.
Birinci olarak bu işten bir para kazanıyorum. Yani bunun satışını yapıyorum hilenin.
Tamam.
İkinci olarak da hani ciddi anlamda hile kullanmaktan zevk alıyorum. Ben böyle hissediyorum.
Yani hileyi kullanırken yani ne bileyim böyle ya her maç mı hile açıyorsun bu arada? Yani açmadığın maç oluyor mu, yoksa her maç illa hile açacağım mı? Yoksa hileyi ne zaman başlıyorsun?
Yok. Bir kere açtık mı zaten otomatik olarak açıyoruz. Yani kapatmak saçma olur.
Yok yani maça girmeden mi açıyorsun, yoksa maçın ortalarında mı? Yenildiğin zaman mı açıyorsun, yoksa direkt açıyor musun hileyi?
Ya genelde menülü oluyor ürünler. Hani menüde zaten hani istediğin zaman kapatıp açabiliyorsun ürünü, ESP'sini olsun falan. O yüzden dolayı hani direkt otomatik olarak oyuna girmeden önce açıyoruz. Öyle devam ediyoruz.
Yani her maç hile açıyor musun sen? Yani her maç hile açmadan duramıyor musun yani?
Evet. Yok, duramıyorum ben. Her maç açıyorum ya.
<laughs> O zaman tamam, okey. Yani açmadan açmazsam olmaz diyorsun yani. Karşıya illa hileyle vuracağım.
Kesinlikle.
Tamam. Peki bu işe nasıl başladın? Yani bir gün artık hile yapacağım, çok kötü oynuyorum mu dedin? Yoksa birinin etkisiyle falan mı girdin bu işe?
Genel olarak çok gördüğüm yerler vardı bu hileleri. Oradan görerek başlamıştım ben de. Ve zaman zaman böyle böyle devam etti bu işler. Buradan gördüğüm gibi hani ben de başlamıştım hile.
Yani birisi bir tavsiye vermedi, kendin başladın yani.
Aynen, yani kendim başladım.
Kendi tercihin mi oldu yani?
Kesinlikle kendi tercihimle.
Arkadaşlar burada sakin durmaya çalışıyorum ama gerçekten yani ilginç. Gerçekten ilginç yani, oyunumuzu bok ediyorlar ama yani bayağı bok ediyorlar. Ve ben de bu arada yüksek elo'da oynadım. Şunu da söyleyeyim. Önceki hafta benim karşıma hileciler geldi. Bayağı kafayı falan yedim. Belki o videoda görmüşsün. Görmeyen arkadaşlar da şu an zaten videoda gözüküyor.
Gördüm.
Yani tekrar şu an oynuyordur.
One
Ya yapma be kanka ya. Bence bu jet hile. Wallhack var, görürsünüz. Bunu izleyeceğim hatta, ben wallhack olduğunu düşünüyorum chat. Abi 16 Ekim'de başlamış oynamaya adam.
Bayağı tek yedim hilecilerden. Zaten o videoyu da bayağı kişi izledi. Sağ olsun. Senerden çıktı.
Ben de orada olmak isterdim ya.
Ya bak bak bak. Bak ya, bu hileciler ne ya? Başımıza bela oldu. En çok hangi ranktaki oyuncular hile alıyor? En merak ettiğim sorudan birisi. Yani oyunun yüzde, bu belli bir şey mi bilmiyorum ama oyunun yüzde kaçı hile kullanıyor yani? Ve yüksek elodaki hile oranı nedir yani sence? Tahminin var mı?
Genel olarak düşük elo olarak hile kullanıyor. Yüksek elo adam zaten hani bu oyunu bildiği için hani bence hileyi pek tercih ettiğini zannetmiyorum. Aktif olarak şu an tam olarak yani bronz, silver elo çok rahat bir şekilde hile kullanıyor. Diamond yücelik arası yani pek zannetmiyorum. Kullanan vardır ama.
Diamond üstü veya yüce üstü pek azalıyor ya da kullanmıyorlar.
Aynen. Evet azalıyor çünkü hani Vanguard bir yandan daha yüksek korunduğu için hani yüce Immortal'lara daha çok net baktığı için o civarlarda daha çok azalıyor.
Evet yani oraya gelene kadar oraya gidene kadar banlanıyor diyorsun neredeyse.
Yani anlanıyor evet.
Ya peki yani oyunu sence yüzde kaçıyla kullanıyor? Tahmin yapsam mesela diyorsun ki mesela banlanıyorlar ama hani oyunun yüzde kaçıyla kullanıyordur sence?
Şöyle söyleyeyim bu konu üzerine. Hani şimdi ya illa herkesin başına bir hile denk gelmiştir. Herkes şu an hani piyasada çok hile bulunduğunu falan söylüyor ama şu an bence oran çok düşük seviyelerde. %30 %40 civarı diye düşünüyorum şu an.
Ben mesela çok bulunuyor diyorum yani ve yani bayağı da delilen birisiyim. Yani önceki videonun yorumları da ağlamışsın falan diyenler olmuş hile geldi karşıma diye.
Hı hı.
Ama yani hile gelince şey mi yapacağım? Lay lay lom mu diyeceğim yani, anladınız mı?
Yani kesinlikle sizin de bir şeyiniz var.
Yani hile gelince tabii ki de laf edeceğim yani, delireceğim çünkü yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar karşı tarafa. Yani adam vurmasını bekleyeceğim. Onun için hiçbir şey yapamam. Tamam. Peki normal rankın ne hilesiz?
Normal rankım yani bu işe başlamadan önce yani bronz 2'ydim. Açık konuşmak gerekirse hani oyunu hiç sevmiyorum.
Valorant'ta mı? Yoksa genel olarak bütün oyunlarda mı düşük rank?
Aynen bronz 2 olarak başladım. Yani genel olarak tek Valorant biraz FPS yönünde bir tık daha kaliteli bir oyun olduğu için yani Valorant bizim için bir tık daha yani kötüydü aim olarak da. O yüzden dolayı hani aim'imiz kötü olunca insan hile yani başvuruyor. Evet hile kullandık o zamandan dolayı.
Çok kritik bir soru bu. Hiç tanınmış bir e-sporcuya ya da bir içerik üreticisine, yani tanınan birine bir hile satıldı mı ya da sattın mı?
Hı hı. Aktif olarak daha önce hani bir tanınan bir içerik üreticisi veya hani adı geçen bir insana bir hile satmadım.
Hı hı.
Ama aktif olarak bir hani karşısına denk geldim tanınan bir insanlar oldu.
Yani sen diyorsun ki e-spor ve içerik üreticisi sektöründe hileler var.
Hı hı.
Bence var mı?
Ya tabii ki var yani çok var yani bayağı da var hatta espor maçlarında kullanılan bayağı insanlar da mevcut şu an.
Ya vardır, elbet vardır bence de ama. Ha zaten aynen zaten ha, şu an mevcut diyorsun.
Kesinlikle. Ya kesinlikle şu an bile oynayan bir sürü müşterim var diyebilirim.
Ha doğru. Ya şöyle söyleyeyim zaten yani hile kullanıyor sonra banlananlar oluyor yani e-sporda hile kullanıp.
Hı hı.
Umarım en kısa sürede hepsi banlanır diyelim. Karşına başka bir hileci geldiğinde ne oluyor? Yani o durumda kiminki daha iyiyse o mu kazanıyor? Hani kiminki daha fazla paraysa o mu kazanıyor? Yoksa tamamen şans mı yani bu oyunculuk mu, ne oluyor orada?
Şimdi tabii bu şöyle bir açıklamasını yapayım. Ya bu ürüne bağlı diyeyim ben. Mesela şöyle anlatayım. İki tane ürün çeşidi oluyor. Rage ürünü oluyor yani, ya belli etmek diyelim. Bir tane de normal legit yani hiç belli etmeden yüksek öyle çıkan. Mesela bu Rage adam yani direkt aim botu fullüyor. Anlatabiliyor muyum? Smoke'u direkt kafayı kilitliyor. Şimdi legit oynayan bir adam buna karşı hiçbir şey yapamaz.
Anladım. Fullerse yani.
O yüzden dolayı kesinlikle hani hilenin ücreti önemli.
Bu ara bir dakika hemen böleyim.
Anlatabiliyor muyum?
Musun?
Bir hemen bilelim.
Evet.
Arkadaşlar legit demek bazı kişiler bilmiyor. Legit demek adam belli etmeden, yani belli etmemek için götünü yırtıyor hileyi. Yani böyle çaktırmadan kullanıyor.
Aynen.
Diğeri de dediği şey full fullüyor. Mevlana gibi tak tak ya da işte o sana vuruyor.
Aynen kesinlikle. Yani dediğim gibi legit bir adam hiçbir şey yapamaz.
Yani peki ikisi de fullse ne oluyor? İkisi de full diyelim.
İkisi de full olamaz çünkü legit bir ürün.
Ha.
Yani aimbot'u kötü olur, anlatabiliyor muyum? Mesela external bir ürün oluyor.
Yok, legit bir ürün demedim. Legit bir ürün demedim. Yani ikisi de full.
Aha. İkisi de kötü şey oynarsa. Ha, o da oyun bilgisine bağlı olur bence.
Yani ikisi de en son seviyeli.
Yani büyük ihtimal şöyle söyleyeyim sana. Mesela nasıl peek atacağı, nasıl şey yapacağı belli olur. Yani o bir tık daha HVH'e giriyor. Yani HVH'i daha iyi olan kazanıyor.
Peki Valorant'ta hileyle oynadığında genelde ne kadar sürede ban yiyorsun? Yani Vanguard seni zorlayan bir sistem mi diğer oyunlara göre? Yoksa sence diğer oyunlara göre fark edilmen daha hızlı mı oluyor? Yani Vanguard sistemiyle.
Şu zamana kadar yani bir sürü şeyde oyunda hile sattım ve hile kullandım. Tabii Valorant ciddi anlamda Vanguard çok sağlam bir şey. Mesela CS gibi değil, CS sisteminde şu an piyasada bir sürü hile var, bir sürü ücretsiz, bir sürü ücretli ürün var ama yani imkansız bir şekilde Vanguard şu an çok güzel korunuyor. Ama yani bunları çözmek için elimizden gelen olarak satıcı olarak biz de yapmaya çalışıyoruz.
Yani diyorsun ki yani hileyi açıyoruz ama kısa sürede banlanıyor gibi mi?
Hı hı. Yani tabii onun şeyi var mesela dediğim gibi yani çok rahat çıkabilirsin bir zamana kadar diyelim ki hani Diamond'dır, Yüce Elo'dur ama Yüce Elo'dan sonra hani Radiant takımda tarzında yani ben görmedim açık konuşayım. Hile kullandım, hile sattım.
Ben görüyorum. Ya herhalde yani anlamıyorum ama benim şansıma mı denk geliyor?
Onlar üst seviye bypass kullananlar mesela bypass var. Yani Vanguard'ı devre dışı bırakan bir şey. O zamana kadar çıkan insanlar Vanguard bypass kullananlar.
Ama onlar da bir süre sonra banlanıyor çünkü aynen.
Ya tabii onlar da bir süre sonra banlanacak.
Önceki hafta bayağı hileyi yani legit kullanıyorlardı. Legit bir şekilde ve onlar banlandı. Yani bir gün geçti de iki gün geçti. Video attıktan bir iki gün sonra banlandı. Adamlar yeni hesap almıştı belli. Adamlar zaten yeni hesap aldıkları için bir şey almışlardı. Tam hatırlamıyorum ama adamlar hızlı bir şekilde aslında 1-2 hafta içinde banlandı yani. Belki 2-3 gün içinde banlandı. Yani gene banlanıyorlar ama hileyi kullanıyorlar birkaç gün, milletin oyunu bok ediyorlar yani. Kısacası bu.
Yani zaten mantık böyle işliyor.
<clears throat>
Çünkü dediğim gibi admin izliyor. Yani Valorant'ın içinde normal yüksek yollarda admin banlıyor. Yani genel olarak da admin banlamadığı sürece de yani Vanguard devre dışı kaldığı için admin her türlü banlıyor. Öyle söyleyeyim size legit oynayanlar için de.
Ya Vanguard sistemi diğer oyunlara göre iyi. Onu ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Yani kesinlikle.
Çünkü CS'de falan zaten oho yani oralarda çok, oralara hiç girmeye gerek yok.
Kesinlikle.
Vanguard sistemi diğer oyunlara göre iyi ama orada da ister istemez tabii ki sıkıntılar yaşanıyor. Hileyle oynayıp yine de yenildiğin oldu mu hiç? Hilem var ama vuramıyorum. Anladın mı ya? Fulllemediğin takdirde falan.
Aynen. Ya şimdi şöyle bir şey var yani insan orada seçenek soymuş yani anlatabiliyor muyum? Full legend ya da legit oynayacaksın. Yani full dersen vurmama gibi ihtimalin yok çünkü direkt kafaya kilitleniyor. Yani bu çok zor hileli vuramamak. Bence saçma.
Şöyle söyleyeyim. Hile olup karşımda yenilenler var benim.
Hı hı.
Yani yüksek elo'da öyle.
Yani onlar büyük ihtimal kötü ürün kullanıyorlar. Dediğim gibi kötü hile. Bazen anlatabiliyor muyum? Yani gitmiyor kafaya. Yani senin aim'in daha iyi oluyor.
Yok fullerse anlamda demedim. Mesela legit kullanıyor. Çok fullemiyor ya da orta kullanıyor.
Hı hı. Hı hı. Onun mantığı zaten legit kullanmak. Çünkü hani belli etmeyecek ürün.
Ya doğru, onu yeni.
Evet.
Ya ama hileyi de yeniyorum bu arada. Bu arada bonus sorum da çok fena bir soru. Onu söyleyeyim de. Bu soruyla biraz alakalı.
Bekliyoruz bakalım.
Ve şunu sorayım. Ya hiç dolandırıldın mı? Yani bir hileci satıcısını hiç dolandırıldın mı? Onu çok merak ettim gerçekten. Hiç dolandırıldın mı?
Bir hile satıcısı dolandırılmaz. Daha çok dolandırır. Çünkü hile satıyoruz bu konuda.
<laughs> Doğru.
Yani ya dolandırılmadım.
diyelim.
Anladım. Ben çok merak ettiğim bir soru. Hiç dedim mi ki benim yaptığım bu iş yanlış? Yani bir an oldu mu ya da artık bırakayım bu işi dediğim bir dönem, yoksa çok para kazandığın için umursamıyor musun?
Hı hı.
Yani Riot'un kendisi mi çözüm bulmalı? Yani sen hiç mi bırakmak istemiyorsun? Ne bileyim, şey artık burada bırakayım dediğim bir an oldu mu?
Yani benim hiçbir anım olmadı çünkü bu işten zevk alıyorum ben genel olarak. Yani o yüzden dolayı yani Vanguard'ın buna bir çözüm bulması lazım. Öbür türlü bizim hiçbir şekilde bırakmayacağız.
Doğru, Vanguard bulması lazım. Yani zaten sen bıraksan başkaları gelir. Yani öyle şeyler oluyor yani.
Kesinlikle kesinlikle. Bu iş bitmez.
Bunu direkt çözüm bulması lazım. Sence hile satmak bir suç mu? Yani eğer öyleyse yani neden devam ediyorsun?
Hı hı.
Bunu ticaret olarak mı görüyorsun yoksa bir tür ego tatmini mi? Yani ben hile üretiyorum ha falan filan mı? Yoksa para alıyorum geçiyorum mu?
Yani şimdi zamanında kesinlikle egodan yapıyorduk bu işi ama yani yıllardır ürün kullanıyorum, yıllardır hile kullanıyorum ben. Yani artık daha çok ticaret yönünden yani bizim işimiz. Yani ego iş geçeli çok yıllar oluyor.
Ya geçmişte ego vardı ama.
Kesinlikle ego vardı ki hile açtık, evet.
Ya sence bir hile satmak suç mu bu arada? Yani bunun bir hukuksal bir suçu yok galiba ama oyunda ban sebebi ama hani suç değil bence bir falan.
Yani hı hı. Ya şimdi bu büyük bir suç değil bence. Bence kesinlikle biz eğleniyoruz.
Evet, sen eğleniyorsun doğru. Bunu hep tekrarladın, sen eğleniyorsun, biz eğlenmiyoruz zaten. Peki küfür yemekten hoşlanıyor musun?
Amacımız o zaten ya.
Yani bu gerçekten küfür edince karşı taraf anana bacına falan. Bu arada arkadaşlar videoyu çekmeden önce benim anama sövebilirsin demedi ama hani o tarz bir şey dedi. Sövsen de ben çok umursamıyorum çünkü herkes küfür ediyor zaten dedi yani. Ya küfür yemekten hoşlanıyor musun gerçekten? Yani ben anlamadım. Yani bu küfür hileciler...
Yani şimdi senin ettiğin küfür benim umurumda değil, anlatabiliyor muyum? Sen chatten mesela bana küfür etseler benim umurumda olmasın.
Hı.
Ben genelde onlarla dalga geçen taraftayım. Yani o küfürün yani bana hiçbir etkisi olmayacak.
Ya küfür edince şey mi? <laughs> Falan böyle mi yapıyorsun? Yani anladın sen. Gülüyor kahkaha.
Yani gülüyorum daha çok, aynen.
Peki şu soruyu sorayım. En çok hile alınan oyun ne?
Ya şu an genel olarak en çok hile alınan oyun yani bence Valorant'tır. Kesinlikle Valorant'tır. Çünkü Valorant'ın yapısı daha çok hile kullanması.
Ya banlanmasına rağmen alıyorlar yani.
Ya şimdi banlanması yani bir sıkıntı geçiren bir şey değil.
Çok ilginç.
Tekrar hesap açıp oynayabilir.
Doğru, fresh account bir şey alıyor, oynuyor, doğru. Zaten bence şunu söyleyeyim. Bence Riot'un tamam hilecileri banlaması lazım ama fresh account'lara da bir çözüm bulması lazım. Yani adam diyorum immo hesap satın alıyor. Adam immo hesabı aldı, hile açtı direkt. Yani orada da sıkıntı. Anladın mı? Adam oraya gelmeden banlanacak mesela normal bir kendi hesabını açsa. Fresh account sorununu çözüm bulunması lazım. Ben hep söylüyorum. İnşallah da bulunur. Şu an aylık kazancın ne?
Şu an yaklaşık bir civarında.
Olması ya. Oha! Zaten yani illegal bir iş. Çok da şaşırmadım ama
Ya illegal olmasına rağmen kazandırıyor kazan.
hiç vicdan azabı çekmiyor musun?
Hayır, çekmiyorum. Gayet de mutluyum.
Dememek için zor duruyorum. Önceki hafta gelen hilelere bir tane koyacağım. Ve bonus soru. Sen orta bir hile açsan, legit, tamam mı? Orta bir hile açacaksın.
Hı hı.
Karşında da EliEsS var. Kim alır?
Yani şimdi senin karşında hiçbir şey yapamaz.
Ya, yani ama çok ya <clears throat> o kadar diyorsun yani. Legit bir hile açsan hiçbir şey yapamam.
Hiçbir şey yapamaz. Evet. Senin yerini görüyorum. Senin yerini gördüğüm sürece hiçbir şey yapamazsın yani.
Beni. Ama ben bak oyunda 1300 levelim ha. Onu söyleyeyim bak hileci.
300 level olman bir aimbot tuşuna basmam kadar fazla yani hiçbir şey gerekmiyor.
Ama legit kullanacaksın ki zaten bir şey söyleyeceğim.
1300 level'e sadece bir tuşla inerim.
Legit yani legit Vol Wallhack'sin ya.
Hı hı. ESP mi diyorsun sadece? Hı.
Aimbot değil. Wallhack'sin yani.
Ha, sadece yerini görebiliyorum.
Yani yerimi göreceksin aynen ama bence vuramazsın yerini görerek.
Yani bu kadar basit.
Ama bence yerimi görerek vuramazsın ya.
Yani denenmesi lazım bunun. Ben vuracağımı düşünüyorum.
Neyse o zaman bunu yorumdakilere bırakalım. Arkadaşlar izleyicilere bırakalım. Yani izleyiciler siz ne düşünüyorsunuz? 1300 değer olan birisi karşısında sadece wallhack atacak. Sizce kim alır? Bence ben alırım. Hileci de ben alırım diyor. Sorularımız bu şekildeydi. Soramazsının birinci bölümü böyleydi. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Gerçekten yani soracaklarımızı sorduk. Eğer sizde sorularınız varsa serinin devamı gelebilir. Haberiniz olsun. Hileciye sormak istediğiniz ekstra sorular varsa bu serinin devamını belki çekebiliriz. Farklı konuklar da alacağız. Farklı kişileri de alacağız. Bu serinin devamı gelecek. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.